Merhaba. Gıda denetimi, taklit ve tağşişli ürünlerin teşhir edilmesi, kamuoyuna duyurulması bir kez daha gündemde. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı yaptığı basın toplantısında gıda güvenliğinde yeni bir dönemin başladığını açıklamış ve bundan sonra artık böyle birikerek değil, yani 1-2 yılda değil, günlük olarak denetim yapıldıkça bu sahte gıdaların, işte tağşiş yapanların, taklit yapanların, insan sağlığını tehlikeye düşüren gıdaların listelerini yayınlayacaklarını söyledi ve yayınlanan ilk listelerde deyim yerinde ise kıyameti kopardı. Tabii bazı önemli firmaların yer alması, özellikle Köfteci Yusuf olarak bilinen ülke genelinde 12 bin çalışanı olan ve 280 restoranı olan bir zincir, orada domuz eti tespit edildi diye açıklama yapılınca kıyamet koptu dediğim gibi. Adeta ülke bir kez daha ikiye bölündü. Köfteci Yusuf böyle bir şey niye yapsın? Domuz eti zaten bulunmuyor, zaten ucuz değil diyen de oldu. Ya yaban domuzları öldürülüyor, buradan restoranlara, otellere satılıyor diyen de oldu. Yani yeniden bir tartışma alevlendi. Ben de bu konuda birçok televizyon programında, birçok yayına katılarak bir anlamda görüşlerimi açıkladım ama size daha derli toplu olarak bu konuyu anlatmak istiyorum. Öncelikle gıdaların denetimi aslında tarih boyunca hep yapılan önemli konulardan birisi. Yani gıda ürünlerinde taklit, tağşiş çok uzun yıllar öncesinden bu yana yapılan bir uygulama. Dolayısıyla yani gıda üretimi olunca bunun sahtesini, bunun taklidini yapanlar da hep oluyor. Türkiye'de bunu teşhir etme, yani kamuoyuna açıklama ilk olarak 11 Haziran 2010'da çıkarılan Veterinerlik Hizmetleri, Bitki Sağlığı, Gıda ve Yem Kanunu. Bu kanunla birlikte gıdaların, bu tür sahtekarlık yapanların teşhir edilmesine ilişkin bir madde yer aldı kanunda ve orada şöyle diyor: Bakanlık uygun gördüğü hallerde yapılan denetim sonucu bilgileri kamuoyu bilgisine sunabilir. Yani sunar demiyor, sunabilir. Bu 17 Aralık 2011'de de Gıda ve Yemin Resmi Kontrolü adında bir yönetmelik yayınlanmıştı. O yönetmelikte de yine Gıdada taklit ve tağşiş yapanların kamuoyuna açıklanması ile ilgili düzenleme var ve bu konudaki ilk olarak da 2012 yılında, yanlış hatırlamıyorsam 28 Mart 2012'de, hatta o dönemde ilk olarak bazı bal firmaları, bal ürünleri teşhir edilmişti, sahte bal diye. Yine daha sonra et ve et ürünleri, özellikle %100 dana eti sucukta tağşiş olması, yani kanatlı eti bulunması, başka etlerin bulunmasıyla o günlerde çok tartışılmıştı. Hem bal sektörü hem et ve et ürünleri sektörü deyim yerindeyse ayağa kalkmıştı. Yani birkaç firmanın yaptığı yanlışın bütün sektöre mal edildiğini ifade etmişlerdi. Bakanlıkta hatta kırmızı et sektörünün bakanlık yetkilileriyle bir toplantısı olmuştu. Bu tür teşhirin sektöre zarar verdiğine dair, ama bu teşhir devam etti. 2012 yılından 2019 yılına kadar 7 yılda 665 firma ve 1605 ürün teşhir edildi. Sonra 12 Ekim 2019 yılında Bekir Pakdemirli'nin Tarım Bakanlığı döneminde bir seferde 618 firma ve 1211 ürün teşhir edildi. Yine o dönemde de domuz eti çok tartışılmıştı. Ama gördük ki hani cezayı ödeyen bu sahtekarlığa devam etti. Çünkü cezalar da çok caydırıcı değildi. Birazdan ona biraz daha değineceğim ama 2016'da bu arada Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı, o dönemki bakan Faruk Çelik çok önemli bir açıklama yapmıştı. O da şu, aslında cezaların caydırıcılığını ortaya koyan, bu işin, yani bu sahtekarlığı yapanların aslında ne kadar karlı bir iş yaptığını da kanıtlayan bir açıklamaydı. Şöyle demişti, biz bir firmayı tam 17 kez tağşiş yaptığı için teşhir etmişiz, kamuoyuna açıklamışız ama 18. kez bu üretime devam etmiş. Şimdi bugüne geldiğimizde işte Tarım ve Orman Bakanlığı geçen haftadan itibaren bu taklit ve tağşiş yapanları, sağlığı tehlikeye düşüren gıdaları açıkladı ve üstüne de yeni firmalar, yeni açıklamalar ekleniyor. Yani Tarım ve Orman Bakanlığı'nın güvenilir gıda tarım Gov.tr diye bir internet sitesi var. Orada girdiğiniz zaman bu kamuoyuna duyuru diye şeklinde yeni firma oldukça buraya ekleniyor. Ve en son benim baktığım, yani Bugün itibariyle söyleyeyim, 13 Ekim itibariyle 565 taklit ve tağşiş yapan firma, 75'te sağlığı tehlikeye düşüren firma veya ürün veya marka teşhir edilmiş durumda. Burada baktığımızda çok büyük bir bölümü zeytinyağı, yani en fazla tağşiş ve taklit yapılan zeytinyağı, tam 250 ürün var orada tağşişli olarak açıklanan. Et ve et ürünlerinde 150, süt ve süt ürünlerinde 80, baharatta 38, balda 36 ve 4 tane de çay firması var, ürünü var daha doğrusu. Burada dikkat çeken mesela zeytinyağında 250 ürün teşhir edilmiş ama bunların neredeyse %80'i 90'ı 2-3 firmaya ait. Yani aynı firmanın ürünleri çok sayıda var. En çok tağşiş edilen zeytinyağında kullanılan deyimlere baktığımızda tüketicinin en fazla ilgisini çekebilecek işte taş baskı, soğuk sıkım, natürel sızma, gurme, organik, isim olarak da bölge olarak da en çok Ayvalık ismi kullanılıyor. Yani Ayvalık çünkü zeytinyağıyla özdeşleşmiş ve Türkiye'de zeytinyağına coğrafi işareti ilk alan ilçemiz Ayvalık. Dolayısıyla coğrafi işaretli Ayvalık zeytinyağı en çok tağşiş edilen, en çok tüketiciyi aldatmaya yönelik kamu piyasaya sürülen ürünlerin başında geliyor. Hatta zeytinyağında Ayvalık adı o kadar çok kullanılıyor ama bunların şeyine baktığımızda, üretim yerlerine baktığımızda neredeyse Ayvalık hiç yok. Yani Ayvalık zeytinyağı bakın nerelerde üretilmiş? Edirne'de, Sakarya'da, İstanbul'da, Manisa Alaşehir'de, Aydın'da, İzmir'de, Bursa'da. Ya o kadar çok yerde üretilmiş ki hani adını Ayvalık koyup ama üretim yerine bakıyorsunuz. Zeytinciliğin bile yapılmadığı yerlerde Ayvalık zeytinyağı üretilmiş. Bu da sahtekarlığın boyutlarını daha net ortaya koyuyor. Benim dikkatimi çeken Ankara'dan bir firma En Tabii diye bir markayla zeytinyağını piyasaya sürmüş. En tabii yani en doğal olanı demek istemiş herhalde. Diğer ürünlere baktığımızda mesela salçada yaygın olarak gıda boyası kullanılıyor. Tereyağında nişasta kullanılıyor, bitkisel yağ kullanılıyor ki aslında peynirde de bunu daha önce de çok yazmıştım ben de. Hani hiç süt olmadan peynir üretenler var. Bunu uzun süre gündemde tutmuştuk ama ne yazık ki hala devam ediyor.
Bu tağşiş ve tüketici aldatılmaya devam ediyor. Dondurmada bir firma %100 keçi sütü demiş ama keçi sütü hiç çıkmamış. Bu da ilginç. Yani sıfır. Hiç keçi sütüne rastlanmamış. Eser miktarda bile yok. İnek sütünden yapılmış ama ambalajında %100 keçi sütü diye yazıyor. Yine çok dikkat çekici olan baharat grubu. Baharatta sumak, işte pul biber, kimyonda sudan boyası diye bir boya kullanılıyor. Gerçekten çok tehlikeli bir boya. Uluslararası Kanser Araştırma Merkezi bunu kanserojen olarak nitelendiriyor. O şekilde sınıflandırıyor ve Türkiye'de de kullanılması yasak bir ürün sudan boyası. Ama özellikle baharatta çok yaygın kullanılıyor ki baktığımızda genellikle bu sudan boyası bal mumunda, ayakkabı ve zemin cilalamada, zeminleri cilalamada kullanılıyor. Yani renklendirmek için kullanılan bir ürünmüş ama biz onu baharatta tüketiyoruz ne yazık ki. Yine birçok et ve et ürünlerinde tek tırnaklı hayvan eti diyor. At, eşek, işte domuz eti yine çok yaygın. Biraz önce baharatı söyledim. Mesela Gaziantep'te teşhir edilen firmalardan baktığımız zaman firmalara 19 firma teşhir edilmiş. 14'ü baharat ve bunların hepsi sumakta sudan boyası kullanmış. Yine Gaziantep'te teşhir edilen bir firma Suriyeli Hayrat Halep Zeytinyağı diye, yani o da yasaklı boya kullanmış. Yani Suriyeli Türkiye'ye gelmiş zeytinyağı ticareti yapıyor ve onu da dediğim gibi tağşişli olarak yapıyor. İçine yasaklı boya maddesi koyuyor. Bu da çok dikkat çekici bir konu. Kaşar peynirde natamisin diye bir madde kullanılıyor. Bu daha çok küf ve maya gelişiminin önlenmesinde kullanılan bir ürün. Antibiyotik ve raf ömrünü uzatıyor ürünün. Benim en çok dikkatimi çeken bir başka ürün ballı bitkisel padişah macunu diyor. İçinden ilaç etken maddesi çıkmış. Yani baktığımızda gerçekten bu teşhirle birlikte bu listeler kamuoyuna açıklanınca tüketici de haklı olarak ya biz neler yiyoruz neler diye sormaya başladı. İkincisi Biz bundan sonra ne yiyeceğiz diye bunu soruyor. Gerçekten de hani çok güvendiğiniz firmalar, çok güvendiğiniz ürünler, markalar bile o listede görülebiliyor. Dolayısıyla tüketici ne yiyeceğini, ne tüketeceğini bilemiyor artık. Her üründen endişe duymaya başladı ki bu da çok tehlikeli bir şey. Gerçekten işini doğru yapan, işini kurallara uygun olarak yapanlara da bir anlamda zarar veriyor. Çünkü hani bir ürüne karşı işte köfte yemeyeyim bunda domuz eti var. İşte peynir yemeyeyim bunda nişasta var. Yani doğrudan ürüne yönelik olarak bakıldığı için gerçekten dürüst, işini doğru yapanlar da buradan olumsuz etkileniyor. Peki biz bu listeleri yayınlamakla, işte teşhir etmekle sorunu çözebilir miyiz? Çözemeyiz. Yani dediğim gibi 2012 yılında başlamış ve 12 yıldır bakanlık zaman zaman bu listeleri yayınlıyor, firmaları teşhir ediyor. Ama her seferinde daha fazla firma, daha fazla marka, daha fazla ürünün sahte çıktığını, tağşişli çıktığını görüyoruz. Çünkü teşhir edince buradaki cezalar bir kez caydırıcı değil. Yani birçok firma işte Faruk Çelik'in de söylediği gibi 17 kez teşhir edilmiş, 18. kez üretime devam ediyor. Bu konuda yapılması gereken mutlaka cezaları caydırıcı hale getirmek ki benim bildiğim kadarıyla burada hapis cezasına kadar, işletmeyi kapatmaya kadar cezalar da var. Ama bunlar çok uygulanmadığı için taklit ve tağşiş devam ediyor. Tabii biz yine burada hep etiket üzerinden ve raftan yola çıkarak bunları hükümet, bakanlık açıklıyor. Oysa her zaman söylüyorum, bir işin kaynağına inmek lazım. Yani bu denetimler yapılıyor evet ama raftaki ürün alınıyor, analiz ediliyor. Bunda sahte şey çıktı veya restorandan yani tükettiğiniz bir ürün alınıyor, analiz ediyor. İşte bunda domuz eti çıktı, bunda bilmem şu çıktı. Ve bu bazen 4-5 ay, bazen 1-2 yıl sonra ancak açıklanıyor. Yani teşhir edildiği zaman siz o ürünü zaten tüketmiş oluyorsunuz. Siz gittiniz bir yerde lahmacun yediniz. Bakanlık 3-4 ay sonra diyor ki sizin yediğiniz lahmacunda işte tek tırnaklı hayvan eti vardı, domuz eti vardı. Onu tüketti artık tüketici, yani geçmiş olsun.
Dolayısıyla işi kaynağından çözmek lazım. Yani öncelikle sahtekarlığa meydan vermemek lazım. Bunun önlemlerini almak lazım. Bunun için de tarladan başlayarak, çiftlikten başlayarak bu denetimlerin yapılması, bu çalışmaların başlatılması gerekiyor. Yani üretim boyutu var. Sonra ürün hasat ediliyor, işleniyor, depolanıyor, ambalaja giriyor. Gıda imalatında ham madde olarak geliyor o ürün, orada işlenip yine tüketiciye ulaştırılıyor. Bütün bu aşamalarda yeterince denetim yapmazsanız son aşamada tüketicinin sofrasına geldiğinde yaptığınız denetimin çok da bir anlamı olmuyor. Yani siz bunu işin kaynağından başlayarak her aşamasında denetlerseniz, bir gıda işletmesini denetlerken onun hijyen koşulları uygun mu? Orayı kuran, işleten kişi o iş için uygun mu? Ya bugün herkes bir restoran açıyor, herkes bir gıda işletmesi açıyor ki şu ana kadar konuştuklarımız da hepsi kayıt altında olan işletmeler. Bir de merdiven altı olup hiç bakanlığın izin vermediği kayıt dışı üretim yapanlar var. Onların yarattığı gıda terörünü artık anlatmakta bile zorlanırız. Çünkü bu şu ana kadar anlattıklarımız, bakanlığın açıkladıkları, bakanlığın üretim izni verdiği işletmeler. Bir de üretim izni almadan kendi başına üretim yapanlar var. Onlar neler üretiyor, neler. Şimdi tabii denetim sonuçlarının açıklanması, olumsuz olanları açıklanıyor ama olumlu olanların da en azından açıklanması lazım. Yani diyelim ki örnek olarak Köfteci Yusuf çok konuşulduğu için onu vereyim. Köfteci Yusuf'un 280 tane restoranı var. Bunlardan diyelim ki 30 tanesinde denetim yaptınız. 2 tanesinde problem çıktı. Eser miktarda domuz eti çıktı diyorsunuz. Peki diğer 28 tane de ne çıktı? Yani onlar eğer temizse onu da açıklamak gerekmez mi? Yani biz 30 tane denetim yaptık bu firmada, 2 tanesi problemli çıktı deyip en azından tüketici açısından ya 30'da 2 ise der ki ya ona işte bulaşıklık olmuştur, bir şey olmuştur diye bakar. Ama doğrudan domuz eti çıktı dediğiniz zaman o firmayı da bir anlamda bunu tabii ki hani böyle bir kurumu, kuruluşu, şirketi savunmak adına söylemiyorum. Yapılması gereken, yani tüketicinin kafasına en azından daha doğru bir imaj oluşmuş olur. Veya yaptınız işte 100 tane analiz, 50 tanesi problemli çıktı. 50'sini de açıklayın. Yani olması gereken bu. Kaldı ki bu yasada da zaten buna da izin veriyor. Yani sonuçların açıklanması diyor. Sadece problemli olan, sadece taklit yani tağşişli olan değil, sonuçların açıklanması diyor. Bence bu bir örnek olabilir, bir öneri olarak söylüyorum. Tabii bunun temel nedenleri hep soruluyor. Temel nedeni bana göre her şeyden önce ahlaki. Yani böyle bir tağşiş yapmak bazen hani bulaşık şeklinde olabilir, işte aynı hatta başka bir ürün işleniyor, o şekilde olabilir ama eğer bu ileri düzeyde sürekli yapılan bir şeyse bunun her şeyden önce bir ahlaksızlık olduğunu, bir haksız kazanç olduğunu söylememiz lazım. Yani ahlaki değil. İkincisi, ekonomik olarak enflasyonun çok yüksek olduğu dönemlerde taklit ve tağşiş daha çok artıyor. Çünkü insanların alım gücü düşüyor, o ürünü alamıyor. Alamayınca daha ucuz olanına yöneliyor. Daha ucuz olanına yönelince de aslında sahte gıda tüketmiş oluyor. Tabii ki buradan her pahalı ürün güvenilir, sağlıklı diyemeyiz. İşte görüyoruz çok tanınmış markalarda burada teşhir edildiğini, onların da tağşiş yaptığını görüyoruz. Yani fiyat tek başına bir neden değil ama insanların ekonomik olarak alım gücünün düşük olduğu dönemlerde taklit ve tağşişin daha çok arttığını araştırmalardan görüyoruz. Bu bir eğitim sorunu aslında. Yani insanların kısa yoldan köşeyi dönme, kısa yoldan para kazanma kültürü o kadar yerleştirildi ki herkes bir şekilde para kazanmak için her şey mübahtır diyerek sahte gıda üretip insanların sağlığını tehlikeye atabiliyor veya işte zeytinyağı diye sattıkları aslında çok ucuz tohum yağları ki burada genellikle pamuk yağı daha çok kullanılıyor. Kanola bazen kullanılıyor. Çünkü zeytinyağının litresi markette 300 liraysa pamuk yağı 50-60 lira civarında. Yani aradaki karı görebiliyor musunuz? Gerçekten çok korkunç bir kar var. Dolayısıyla o yüzden de zeytinyağında en fazla tağşiş yapılan ürünlerden birisi. Burada daha önceden ben Almanya'da bir bakan, Almanya hükümetinin düzenlediği bir tüketiciyi koruma programına katılmıştım. Onlarda birincisi tüketici çok bilinçli. Yani tüketici takip ediyor bu tür konuları. İkincisi firmalar taklit, tağşiş yapmaktan o kadar çok çekiniyorlar ki çünkü böyle bir listeye girdiklerinde ticari hayatlarının biteceğini biliyorlar. Hem devlet cezalandırıyor ama daha çok da tüketici cezalandırıyor ve o ürünü, o markayı bir daha almıyor. O da ticari hayatı sona eriyor. Dolayısıyla tüketicinin buradaki bilinci de çok çok önemli. Almanya'da gıdaları 8 ayrı kategoriye ayırmışlar.
En fazla risk taşıyan birinci derecede risk grubu, ikinci derece, üçüncü derece, orta derece ve en az riskli gıdalar diye böyle 8 kategori var. Birinci kategoride Asya tipi beslenme dedikleri daha çok döner salonları, işte kesimhaneler, yani etle ilgili mezbahalar ve buralar neredeyse her gün denetleniyor. En az riskli yerler benzin istasyonlarındaki gıda ürünleri. Çünkü oradakiler işte daha az tağşiş edilebilecek, hatta hiç tağşiş edilemez. Mesela ciklet gibi, bisküvi gibi. Onlarda da raf ömrü çok uzun. Orayı 3-5 yılda ancak denetliyorlar. Dolayısıyla risk grubuna göre denetim yapılıyor. Mesela mezbahalarda devletin çalıştırdığı ve maaşını ödediği veteriner hekim var. O herhangi bir olumsuzluk gördüğünde işletmeyi kapatabiliyor. Yani Türkiye'de de devletin görevlendirdiği veteriner hekim var ama ben bugüne kadar bir işletmeyi kapattığını görmedim açıkçası. Bizim bakanlık daha çok yaptığı denetim sayısıyla övünüyor. Bu yıl 1,5 milyon denetim yaptık. Geçen yıl 1,3 milyon yaptık. Oysa denetim sayısıyla değil, denetimin etkinliği çok önemli. Bir de ithal ve ihraç ürünlerdeki sahtekarlıkların da bana göre teşhir edilmesi gerekiyor. Çünkü orada da ciddi sorunlar, ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Hatırlayın, daha önceden Tarım Bakanlığı'nın yaptığı bir denetimde ithal edilen bir bebek mamasında genetiği değiştirilmiş organizma, yani GDO tespit edilmişti. Yine ekmek katkı maddesinde bir GDO tespit edilmişti. Yani bunların da denetlenmesi ve teşhir edilmesi gerekiyor. Ama son olarak şunu söyleyeyim ki bu konuda tüketicinin mutlaka işin içine dahil edilmesi ve tüketici bilinci çok önemli. Eğitimden, belki ilk öğretimden başlayarak bu konuyu toplum olarak çocuklarımıza anlatmamız, gençlerimize anlatmamız ve hepimizin tüketici bilinci konusunda kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Teşekkür ederim.